Babacığım.
Hadi yukarıya bir çık. Adnan Bey'in elini öp.
Kovulduğum için teşekkür edeyim mi bir de?
Cemile.
Baban ne diyorsa onu yap.
Sana hoşça kalın demek yakışır.
Ben de servis niye aksadı diyordum. Demek uğurlama seremonisi varmış.
Her şey hazır efendim. Şimdi çıkarıyorduk yukarı.
Nesrin birini bulana kadar Katya da yukarının servisiyle ilgilenecek. Orta katın hizmetine o bakacak.
Baş üstüne.
Benim odama özellikle bir tek senin girmeni istiyorum.
Peki efendim.
Hepsi bu kadar. Allah kavuştursun.
Teşekkürler efendim.
Müziğe kendimi kaptırmışım. Bir anda önümde siyah kadife kutuyu görünce algılayamadım önce.
<laughs> Şahane.
Ondan sonra...
Özür dilerim, rahatsız ediyorum ama.
Rica ederim.
Hoşça kalın. Hatalarım için özür dilerim Adnan Bey.
Güle güle canım.
Hoşça kalın.
Cemile.
Kendine iyi bak. Hoşça kalın.
Cemile bekle. Siz niye kalktınız?
Cemile'yi Matmazel'in evine bırakıp oradan çiftliğe devam edelim biz de.
Beşir mi kullanıyor arabayı?
Evet. Aslında o konuyu da seninle konuşmamız lazım Adnan. Beşir'e çiftliğin havası hiç iyi gelmedi.
E buraya dönsün o zaman. Yani...
Aslında bir şoföre ihtiyacımız var. Personel de eksildi. Bence de dönsün buraya.
Tamam, konuşalım.
Çok uzun bir ayrılık olmayacak biliyorsun. Haftaya benim evde herkes.
Hadi.
Üzme Matmazel'i, olur mu?
Annem babam sana emanet.
Yürü git hadi.
Ben de gelirim sık sık.
Hadi bakalım, hazır mısın Cemile?
Sen öne geç.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ver bana o dosyayı, şuraya koyayım.
Ha, tamam tamam aldım ben.
Tamam.
Ben uğrarım sana, tamam mı?
Tamam.
Hadi nerede kaldı bunlar? Hazırlasınlar artık sofrayı.
Nesrin sen de şunları al.
Yürü sen yürü.
Ben de yardım edeyim.
Yok. Sen güzel güzel yukarı çık, masaya otur. Süleyman amcanın yemeklerini.